Merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz? Bugün hileli Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Ben bunu yaptım. Ben Kaslı Ali'niz bunu yaptı. Bakın oyunda Pekka bile var. Yani düşünün daha ne olsun. Pekka'nın rozetleri yok. Bakın Büyücü Barley'nin çakması gibi bir şey var. Çok güzel hepsi. Bakın uçak var. Kağıttan uçak var. Nerede siz kağıttan uçak gördünüz? Ve bir daha abi bunlar bir bilindik bir tane. Böyle şeyler yazmayın. Arkadaşlar biliyorum ben de bilindik olduklarını. Ben de bilindiklerden çekiyorum ve iki bilmedikler böyle bilmeyenler öğrensin yani. Şimdi ben hepsini gösteremeyeceğim için 63 karakteri nasıl göstereyim lan? O yüzden hepsini değil de bir kısmını göstereceğiz. Piu, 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 piu. Pın. Aa. Arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz bu Brawl Stars'ı çok garip. Yani bir kocaman bir mermi yeseniz acımadı dersiniz. O derece güçlü bir oyun. Yani siz çok güçlüsünüz. Ve Kaslı Ali ailesi, lütfen bir like atın artık o. Cyborg Brock var. Ya ne Brock'u? Colt işte. El Primo'da neler varmış? Ben bu modu oynamıştım. Oynamadan önce YouTube'u oynadığımda YouTuber değildim. Oha! Süper Ayran Emz'den farklı. La telefonda Poco yok. Poco'yu aldatıyor. <laughs> Ama bakın iyi bakarsanız içinde Poco var.
Dur Poco'yla bir konuşalım. İnternet ne oldu la? İnternet bir kötüleşti. Şu an benim halimde kimse olmak istemez. Şu an gece kimse uyumadı ama herkes uyumuyor. Daha doğrusu hiç kimse uyumuyor ama halimi görseniz abi bir videoyu çekmez dersiniz. Poco M seni aldatıyor. Aa, doğru sesi almışım. Bu ne lan?
Let's get this party started.
Ne? Ondan ayrıldınız mı?
Too bad, man.
Tamam.
Musical mayhem. Let's get this party started.
Oo. İsmini okuyamıyorum ama çok güzel gözüküyor.
That sucks.
Uf, bu da çok güzel.
Huzzah for the win!
Bilmiyorum yani.
Let's get this party started.
Şimdi. Oo, Sans Poco.
Let's get this party started.
Şimdi. Az önce birisi geldi.
Creatures of the night, I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar yorumlara sizden şunu istiyorum. Böyle mesela Mortis'le kimi yakıştırıyorsunuz? Ya da Shelly'yle kimi yakıştırıyorsunuz? Ben valla Shelly'yle Colt'u yakıştırıyorum. Oo, bu çok iyi, çok iyi. Başka ben Mortis'ine aslında Tara'yı... Dur. La verileri sil. Oo. Video içinde de olmaz ki bu. Build the banner. Bel bu. Oo. Arkadaşlar bu kısmı size göstermek istemezdim. Hatta göstermeyeyim şu anlık bir şu işi tamamlayıp geleceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Yine geldim. Verilerimi giderdim geldim. Şimdi bağırma sesleri duyabilirsiniz. Onlar ailemden geliyor. Ah. Yani çok kardeşim var. Ve gördüğünüz gibi Pekka, P P P P Pekka, P P P P P Pekka Pekka. La. Çalışmıyor. Oyun çöktü. <laughs> Arkadaş, bundan önce kayıt bir kere bozuldu. Zaten kayıt kötüydür. Kayıtta bir inşaat sesi, bir ne sesi, şunun sesi, bunun sesi yeter ama ya. Vallahi YouTuber'lıktan soğudum artık. O zaman Pekka'mız var. Pekka'yla bir geçeriz. Pekka'yla bir el değil 20 el geçeriz. Bir de arkada niye tavşan var? Benim bildiğim en son güncellemede de arkada buzlu bir şeyler vardı. Hatırlamıyorum. Arkadaş bırak hilelisini ya. Başlarım hilenize ya. Hileli çekmiyorum lan. Normal Brawl Stars çekeceğim. Hileli bu başlığı hileli Brawl Stars çekecektim ama normalini oynayacağım artık diyeceğim, yazacağım ya. Hileli Brawl Stars'ı sileceğim artık ya. Bakın kaç taneleri var. Hesabımıza görün yani. Bir de az öncekinde 63 tane karakter vardı ve Zoo yoktu.
I got the drip to make you slip. You got toned. Blueberry twirl. I got the drip to make you slip. Mango tango. Try a bliss ball, y'all.
Bir karakterin üstüne tıklayınca sesi çıkıyor. Ayrıca Max'i bir şurada görün. Bir de az önce orada görün. Max'in eski resmini koymuşlar. Dur, hala var mı şurada? Bir anılarımız canlansın. Az önce de canlandı. Hayır. Bu Max karakteriniz yok. Yani neyse, El Primo koyalım. Bir de ID'me bakın.
ID'mi şuraya yazayım. Siz de kullanırsınız belki. ID'imden ben işte bana arkadaşlık yollarsınız. 9 sonra şu 8 ve 9 G. İşte ID'm bu. Bunu yazın. Ondan sonra ben bir iki güne size arkadaşlığı kabul ederim ve çok kişiyle arkadaş oluyor. <laughs> Oluyor ne? Arkadaşlar bir de benim rekorum vallahi <laughs> burada görüyorsunuz 600 680. Oyuna yeni başladığım için her şeyi biliyorum ama oyuna yeni başladım. Yani bilerek bu kadar az değildim. Biliyor musunuz? Ben eskiden bir hesabım vardı. Hesabımda Carl, Daryl nerede? Aa, burada. Ondan sonra Bibi, El Primo, Jesse, Bull, Colt, Shelly, şey zaten var. Nita, Carl'ı zaten dedik. Poco ve Shelly. <laughs> Shelly'yi zaten saydık. Bir de ben Shelly'miz sürekli bu böyleydi. Bu kadar enerji puanları doluydu ama yükseltemiyordum. Çünkü 400 altına ulaşamıyordum. 400 480 altını çok zor toplayamadım ya. Ama ilk başlarda 1000 tane altınım vardı. Görmeliydiniz. Ama şu an hesabım mahvoldu. Bakın 200 ne ya? Olsun. Bir el geçelim. Sonra videoyu bitiririz. Video zaten çok uzun oldu. O Dynamike sandım şimdi. Şimdi biz böyle telefondan oynayanlar Lazeldi gibi değilizdir. Bizler çok fazla tek hesaplaşma kullanırız. Yani tek hesaplaşma değil. Çift hesaplaşma çok fazla kullanırız. O yüzden kupa kaybetmeyi biliriz çok iyi. Çünkü arkadaşlarımız ya çok iyi olmaz ya da ya hiç iyi olmaz ya da çok iyi olunca azıcık kupa kasarız. Şimdi hep 600'lerdir.
Bazen kullanmak gerekir. Yani her Brawl Stars YouTuber'ına bunu diyorum. Yani oto kullanmayı birazcık deneyin. Oto kullanınca en azından ultilerinizi sadece oto kullanmayın. Onun dışında bir vuruşları oto kullanın ya yakında diye. Hiç oto kullanmıyorlar ya. Oto kullanmıyorlar diyorum. Oto kullan. Oto ben de kullanmıyorum. Vallahi arkadaşlar bugünden beri bir el alışkanlığı oldu. Sürekli böyle <laughs> ileri kendim atıyorum. Hoşuma gidiyor. El alışkanlığı. Başlarım artık Rozan'a da Mozan'a da. Bu videoda ben çok sinirliyim. Evet, 9 kupamız geldi. Şey kabul edecek mi? Hayır. Şimdi arkadaşlar, Brawl Stars video ya da bu videoya başlık koymayacağım. Öyle bir şey yapabiliyorsunuz. Videoya başlık koymayacağım valla. Kendisi izlesinler, görsünler. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.